Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali.
Çok güzel görüntüler Teknofest sahnesinde.
Ben, ben buraya Türkiye'de ve um, Türk dünyasında bilimi ve teknolojiyi teşvik etmek için geldim. Ve burada gördüğüm gerçekten beni gururlandırdı. Gelecek Nobeller buradan çıkabilir. Fakat ben tekrar tekrar söylüyorum. Nobel için araştırma veya teknoloji yapmayın. İnsanlığa, ülkemize yararlı bir şeyler yapmak için çalışın, bilim yapın, teknoloji yapın. Fatih'in dediği gibi ya ben onu alırım ya o beni alır. O düşünceyle iş yapın ve en son olarak memleket sevgisini unutmayın. Memleket sevgisi olmadan bir şey yapılmaz.
Teknofest Yönetim Kurulu Başkanımız, öğrencilerimizin Selçuk abisi, Nobel ödüllü bilim insanımız.